Bu şifalı bitkinin hangi hastalıklara iyi geldiğini biliyor musunuz? Merak ediyorsanız haberimizin tamamını izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Teşekkürler.
Tatil beldelerinin süsü begonvilin mucizesi. Çayı da şerbeti de şifa. Begonvilin hiç bilinmeyen faydaları. Tamamını sonuna kadar izleyiniz. Pek çok çiçeğin çayı ve şerbeti sofralarda yer alırken yazın tatil beldelerini süsleyen begonvil yalnızca sadece görsel olarak hayatımızda yer ediyor. Oysa bu çiçeğin inanılmaz faydaları asırlar öncesine dayanıyor. Özellikle Meksika'da öksürük ve boğaz ağrısını hafifletmek için kullanılan bir bitki çayı olan begonvil çiçeği, balgam söktürücü özelliği ile ön plana çıkıyor. Özellikle mukusun rahatlıkla atılmasını sağlıyor. Boğaz ağrısını hafifleten ve özellikle alerjik reaksiyonlar için kullanılabilen begonvil, antiseptik özelliğiyle iltihabın atılmasına da yardımcı olur. Doğum kontrolü olarak kullanılıyor. Begonvilin sulu özü birçok ülkede kabile halkı arasında doğum kontrolü olarak kullanılıyordu. Araştırmalarla antikanser, antidiyabetik, antihepatotoksik, antiinflamatuar, antihiplipidemik, antimikrobiyal, antioksidan ve ülser önleyici özelliklere sahip olduğu da ortaya koyulan begonvil, diüretik etkiye sahip ve öksürük ve boğaz ağrısına da birebir. Bu çiçek ateş düşürür ve ishal ile karın ağrısı şikayetlerine de iyi gelir. Tamamını sonuna kadar izleyiniz. Begonvil çayı nasıl yapılır? Begonvilleri bol suda yıkayıp yapraklarını ayıklayıp suda bekletin. Süzün ve kaynayan suya kullanacaksanız tarçın ve karanfille birlikte ekleyebilirsiniz. Bir dakika kadar kaynatıp ocaktan alın. Sıcak ya da soğutup soğuk çay olarak servis yapabilirsiniz. Günde en fazla iki bardak içiniz. Begonvil zengin antioksidan bileşenler içerir. Bu bileşenler vücuttaki serbest radikallerle savaşarak hücrelerin hasar görmesini önler. İltihap önleyici etki. Begonvilin iltihap önleyici özellikleri birçok kronik hastalığın riskini azaltabilir. Özellikle eklem ağrıları ve artrit gibi durumlarda rahatlama sağlayabilir. Cilt sağlığı. Begonvil çiçeği ciltteki irritasyonları azaltma ve iyileşme sürecini hızlandırma özelliğine sahiptir. Cilt bakım ürünlerinde kullanılabilir. Bağışıklık sistemi güçlendirici, içerdiği vitaminler ve mineraller sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir. Özellikle soğuk algınlığı ve grip gibi hastalıklara karşı koruyucu bir etki gösterebilir. Ruh halini iyileştirme. Begonvil çiçeği aromaterapi uygulamalarında kullanılmakta olup stresi azaltma ve ruh halini iyileştirme konusunda yardımcı olabilir.